Türkiye geneli, Adana geneli, dünya geneli uyuşturucuyla mücadele etmek vatandaşlık görevimiz. Siz ebeveynlere seslenmek istiyorum, annelere. Lütfen, benim de başıma geldi, sizlerin de başına gelmesini istemiyorum. Evinizin narkotik annesi olun.
En iyi narkotik polisi annedir diye devletimizin emniyet teşkilatıyla yürütmüş olduğu bir program var. Muhakkak anneler, sizlere sesleniyorum. Muhakkak bu program neredeyse bu eğitimi muhakkak alın.
Atatürk çok büyük insan. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür insanlar ister. Nedir hürriyet? Bağımsızlık. Her alanda bağımsız. Her alanda bağımsız insanı yetiştirmemiz lazım. Yani o tarihlerden bize bu yönü veriyor. Bağımsız insan yetiştirmek. Devam edelim. Bizim ebedi genel başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbuğ gençliğini, daha doğrusu ömrünü gençliği yetiştirmek üzerine adadı. Ve şunu söylerdi her zaman: gençlik büyük bir nimet. Genç kalmak için ölümsüz bir inanca sahip olmanız lazım. Bir idealiniz olması lazım. Bir gücünüz, kuvvetiniz ve bunu aktaracağınız bir hizmetiniz olması lazım. Geçelim. Gençliğini milletinin yararına kazanmamış, devletinin yararına kazanmamış hiçbir devlet ayakta duramaz. Mümkün değildir. Yani siz en teknolojik silahları şimdi üretin. Hani savunma sanayini harcıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bir dünya kurun. Ama onu uygulayacak gençleriniz yok. Bunların çoğu bağımlı, hasta. Nasıl bu ülkeyi emanet edersiniz? Değil mi? Asıl problem burada yatıyor. Biraz önce söylediğim gibi gençliği yetiştirmek yirmi yıllık bir süreç istiyor. Bir nesli heba ettiğiniz zaman yirmi yıl geriye gidersiniz. Onun için bu konu çok çok önemli. Geçelim lütfen. Bizim hayalimiz Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir dediği kavramda birleşmek, buluşmak, herkesin birbirini anladığı bir dünyada yaşamak. Ve çok önemsiyorum, Sayın Hüseyin Baş'ın şöyle güzel bir sözü var. O da bir genç olduğu için, hani birilerini temsil etmek değil, doğal olarak bu ekibin içinden olduğu için onlar gibi düşünebiliyor. Ve bize ne diyor? Evet, biz çocuklarımıza güzel bir dünya bırakamadık. Kendi adıma konuşuyorum. Şu anki tablo için konuşuyorum. Dünya için de konuşalım. Sadece Türkiye değil. Yani dünyayı idare eden adamlara bakın. Ne bir efendim nezaket kalmış, ne bir diplomasi kalmış, değil mi? Delinin bir tanesi sabah kalkıyor, vergi koydum diyor, akşam kalkıyor, kaldırdım diyor. Dünyayı bu insanlar yönetiyor. Yani güzel bir dünyayı çocuklarımıza bırakamıyoruz. Ama en azından bu dünyaya güzel çocuklar bırakalım ki onlar güzel bir dünya kursunlar. Hepinize teşekkür ediyorum.